İnternette dolaşırken herkes gibi önce kendimi Google'ladım, sonra da bu harika cihaza baktım. Bana kalırsa daktiloların şahı ve saygıyı hak ediyor. I B M Selectric. Normal daktilolarda her tuşa bastığınızda bir şeridin üzerine vuran bir harf çubuğu bu daktiloda yok. Bunda onun yerine bir top var. Yüzeyin tamamını harf kabartmalarıyla kaplamışlar ve tuşa bastığınızda ilgili harfin bölümü şeride vuracak şekilde arkasındaki kağıdı boyuyor. Müthiş değil mi? Fontları değiştirmek isterseniz ne yapıyorsunuz? Topu alıp yerine başka bir tane takıyorsunuz. Hayran olmamak elde değil. Enrico Caruso'yu işittiniz mi? Tüm zamanların en büyük tenoru olduğu söylenir. Meşhur San Francisco depremi sırasında şehirde olan Caruso yıkıntılara tanık olmuş. Carmen eseri için oraya gitmiş. Il fio che avia muto dato gibi bir şey. Bana verdiğin çiçek, İtalyanca bilmiyorum. Bu bölümün kaydını duyuyorsunuz. Evet, burası. Müthiş değil mi? Kendisinin sesine Woody Allen'ın Maç Sayısı adlı filminde de kullanılan müzikten aşina olmalısınız. Büyüleyici bir sesi var. Bence dinleyin. Hikikomori nedir duydunuz mu? Hayır, kikiki değil, hikikomori. Hikikomori. Bu Japonca bir kelime, içe çekilme anlamında, evden çıkamama hastalığı. Japonlarda çok yaygındı bir dönem. İnternetin yararları kadar insanları pasifleştirip evinden sokağa adım atma arzusunu yok edebilen, bu böyle etkileyen bu şey pandemide üzerine binince büyük kitleler halinde evden çıkmamaya başlattı insanları. Fakat bazı evler gerçekten çok küçük. Videoda gördüğünüz ev Varşova'da, bunlardan biri. İki apartman dairesi arasında bir metrelik bir boşluk varmış. Sonra mimar demiş ki burada evsizler yaşasın, ben buraya ev yapayım. Boşlukları yaşamaya elverişli biçimde kullanmış. Tek kişi için uygun bir alan yaratmak için burayı üretmiş ve ünlü yazar Etgar Keret'e vermiş. Varşova'da böyle bir ev var. Keret House ziyarete açık. Minnacık bir alanda dikey hareket ederek yer değiştireceğiniz biçimde tasarlanmış. Keret'in tuhaf öyküleri var. Benim favorim birbirine eklediği borulara verdiği şeklin ardından borunun bir tarafından diğer tarafından çıkacağını umarak bir bilye atan bir adam var. Bu bir mühendis ve birdenbire şekillerin bir kara deliğe sebep olduğunu buluyor. Sonra ben bunu daha büyük ölçekte yaparsam ne olur diye düşünüp büyüğünü yapıp kendisi içine girip kayboluyor. Harika öyküydü. Kaybolmak. Kendi içimizde ya da bir evin içinde. Çoğumuzun ihtiyacı var. Buna herkesin ihtiyacı var. İnsan ancak yalnızlıkla kendini bulabilir. Şimdi fotoğrafta gördüğünüz Nobel ödüllü yazarımızın el yazısı, onun defteri. Yalnızlık hakkında uzun uzun düşünenlerden biri. Tuhaf olan yalından türemiş yalnız kelimesini yalnız olarak yazmış olması.
Ne bilelim, bir hikmeti vardır. Yazarlardan ve müzikten söz etmişken James Joyce'u da anmadan edemeyeceğim. Kendisi de bir tenordu. Keltçe bir müzik yarışmasında sesiyle ikinci olmuştu. Birinci de efsane sese sahip olan John McCormack oldu ve bu büyük müzisyenle dostluklarını pekiştirdi. Joyce'un yazdıklarının bir akışı, bir ritmi, müzikal bir melodisi varsa bununla ilgili. Bu arada eğer birinin soyadında Mac varsa bu İrlandalı olduğu anlamına geliyor.
I'll walk beside you through the world today, while dreams.
İşte burada. on sekizinci yüzyılın başlarında Fransa'da tiyatro seyircileri zenginse kendilerine loca almakla yetinmiyordu. Sahneden yer ayırtıyordu. Evet evet sahneden. Sandalyeyi atıyorlardı sahnenin ortasına. Onlar oradan oyun seyrediyordu. Bu tuhaf hadisenin ilginç yanları da var tabii. Bazen seyirciler seyir yerinden çok sahnenin içini tercih ediyordu. Nüfuslu biriyseniz ortada olduğunuzdan birileri oyunu sizden daha kötü izliyordu. Hatta bir keresinde Voltaire'ın bir oyunun provasında o kadar kalabalık bir seyirci sahneye oturmuş ki oyunculardan biri adım atacak yer bulamamış ve sendelemiş. Seyircilerin arasından Voltaire kalkmış ve demiş ki "Place à l'ombre." Bu gölgeye yer açın demekmiş. Bugün o gölge kim? Biziz. İnternette kaybolanların arasında kendimize yer açıyoruz. Bunun için insanca ne varsa arıyor, yeniden buluyor ya da hatırlıyoruz. Platon'un dediği gibi bütün yenilik yalnızca unutuştur. Beraber hatırlayalım. Arayan bulur.